O bir peygamber. Göklerden haber, habersiz iner. Anlatır Cebrail olup biteni. Peygamber yatağında Hazreti Ali korkusuzca uzanır uykuya dalar. Nur saçan bir ev, Sevr'e doğru yürüyen yar, yatağında uyuyan Haydar-ı Kerrar bekliyorlar. Sevr mağarası hicretin çöle açılan kapısıydı. Geçince o kapıdan iki dost, mağaranın önünde birdenbire büyüyen bir ağaç kaldı geride. Ümmü Gaylan ağacı. Ağacın dalında yuva yapan iki dağ güvercini, bir örümcek ağı, Resulullah'ın muhafızları ve Kabe-i Muazzama, Mekke-i Mükerreme geride kaldı. Bir hafta süren hicret yolculuğu, bir hafta süren kum rüzgarları, kumları, yolları, dağları okşayan peygamber nazarları ve önce Harre mevkiinde yiğitler selamladı onu ve güneş selamladı. Seretan burcunda yirmi üç derece ve altı dakikada ve kamer selamladı Esed burcunda altı derece ve otuz beş dakikada. Sonra Kuba, ilk mescit ve ilk cuma. Günlerdir gözler yollarda, günlerdir ağızlarda yürekler. Onu sadece ensar mı bekler? Bir mektup, bir ev. Uhud adında bir dağ, Yesrib adında diyar. BEKLİYORLAR. Vakit ikindi vakti. Yesrib'in gözü veda tepelerinde. Önce bir sessizlik, sonra bir uğultu ve haykırışlar çınlıyor çölde. Çünkü sevgili görünüyor ufukta. Yesrib Medine-i Münevvere oluyor. Dolunay doğuyor veda tepelerinden. Gül değil, canlar atılıyor yollara. İşte geliyor. Resulullah geliyor. Medine-i Münevvere ağlıyor. Medine-i Münevvere gülüyor. İşte Resulullah geliyor. Ardından Ebu Bekir. İşte dost, işte yar. Ey rüzgar, al Resulullah'ın kokusunu Uhud'a götür. Bitsin hasreti Uhud'un. Ey ensar, ey şerefli insanlar, açın Kasva'nın yolunu. Nereye çökeceği ona bildirilmiştir. Yetmez mi size Resulullah'ın komşuluğu? Ey Eba Eyyubel Ensari, sevin, Kasva'nın çöktüğü yere en yakın senin evin. Ama bilir misin, bu ev yedi asır önce yapılan dört yüz birinci evdi. Bu ev zaten Resulullah'ın eviydi.
Ey Eyüp Sultan sevin, sonunda geldi ev sahibin. Medine Mesut, sevinçli Uhud, ev şükrediyor kendi dilinde ve mektup şimdi sahibinin elinde.